Mutlu akşamlar. 90 A'ya hoş geldiniz sevgili seyirciler. Her zaman olduğu gibi Güven Taner, Kemal Belgin ve Levent Tüzemen'le birlikteyiz 90A'da. Hem geride bıraktığımız haftayı, aslında iki maç oynanıyor henüz geride de bırakamadığımız haftayı, hem de yarın hemen sıcağı sıcağına başlayacak yeni haftayı mercek altına alacağız. Günün flash kararını değerlendireceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı çok önemli bir karar var. Ekranlarınıza taşıyacağız ama öncelikle hoş geldiniz 90 A'ya.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Artık 7 gün 24 saat yazar ya birçok yerde.
Teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
7 gün 24 saat futbolumuz açıktır abi.
7-24.
7-24.
Doğru, güzel.
Türkiye Futbol Federasyonu bu akşam hükmen mağlubiyet kararını açıkladı. Kararda neler var? Önce bir haberimizi izleyelim, sonrasında değerlendireceğiz.
Türkiye Futbol Federasyonu beklenen kararı açıkladı. Liglerin ikinci yarısında hükmen yenilgi uygulaması devreye girecek. TFF koronavirüs salgını nedeniyle statü ve talimatlarda değişikliğe gidildiğini belirterek şu ifadelere yer verdi. Liglerin ikinci devresinin ilk resmi müsabakasından itibaren kulüplerin A takım listesindeki oyuncu sayıları Süper Lig ve TFF 1. Lig için 35, Mislikom 2. Lig ve 3. Lig için 30 olacak şekilde arttırılacaktır. Kulüpler 1 Ocak 2000 ve daha sonra doğmuş olmaları kaydıyla profesyonel ve kulübüne en az 6 ay tescilli amatör futbolcuları da A takım listesine yazmaksızın müsabakalarda oynatabilecektir. Liglerin ikinci devrelerinin ilk müsabakalarından geçerli olmak üzere COVID-19 PCR test sonuçlarına göre pozitif vakalar ve hastalığı geçirmekte olanlardan ötürü yapılan müsabaka ertelemeleri yapılmayacaktır. Kulüpler futbol müsabaka talimatına göre minimum 9 kişiyle sahaya çıkabilecek, aksi takdirde hükmen mağlup sayılacaklardır.
Türkiye Futbol Federasyonu <laughs> talimatta bu değişikliği yaptı. Kemal Belgin, nasıl yorumluyorsunuz? 9 kişi sahaya çıkarması gerekiyor kulüplerin. Amatör futbolculardan da destek alabilecekler. Sahaya çıkmazlarsa da hükmen mağlubiyet.
Yani bu şeyi, sayıyı biraz arttırmışlar yani gençlere, daha doğrusu altyapıya yönelik oyuncuların oynatılması.
Hı hı.
Yani TFF biraz daha aktif olmak durumundadır. Bu bir her şeye rağmen Aralık ayının bugünlerinde alınmış doğru bir karardır. TFF bir de şu VAR'ı kaldırsa.
Onu <laughs> ayrıca konuşacağız maçlara geçince.
Ha? Ya vallahi yani iyi, hatta VAR'ı kaldırsa işte, yani kaldırsa da.
Ama onu Türkiye Futbol Federasyonu koymadı. UEFA'nın kararı tüm liglerde uygulanıyor.
Peki başka bir şey söyleyeyim o zaman.
Majör liglerde de var.
Şimdiden söyleyeyim. Şu 5 oyuncu değişikliğinden vazgeçin. Bak İngiltere ne güzel 3'e indirdi abi eskisi gibi. Ne bu abi?
Abi biz seneye de 5'e devam ediyoruz.
Ama ya yazık günah. Yani kaleciyi bir kenara koyalım Levent'ciğim. Güven konuştuğu için sana Kaleciyi bir kenara koyalım.
Takımın yarısı.
Hazırlık maçı gibi abi, takımın yarısını değiştiriyorsun abi.
Ona rağmen bu değişiklikleri doğru yapamayan hocalar var.
Kıyamet gibi.
O da var.
%90 belki.
Şimdi belki Kemal önümüzdeki ocağın sonuna doğru, Ocak ayının sonuna doğru, bugünden Ocak sonuna kadar 10 tane maç oynayacaklar.
Güzel.
35 günde falan. Kaç gün var? 40 gün mü? Yani 3 günde bir bizim takımlarımızın maçı kaldırabileceğini hiç zannetmiyorum. Fiziksel olarak bir defa.
Onu ayrıca değerlendireceğiz.
Artı
Bu kararı nasıl yorumluyorsunuz Kemal Bey?
Şimdi öncelikle bu ham olarak hükmen yenilgi gündeme geldiğinde ben buna itiraz etmiştim.
Görüşlerini aktardı. Size de soralım. Sonrasında Güven Taner'e dönelim.
Yayından sonra Güven abi beni aradı. Dedi ki tebrik ediyorum seni. Dedim ki böyle olmaz. Futbolcu sayısını arttıracaksın. Yerli bazında da olabilir.
Doğru.
Çünkü o zaman geniş kadro içerisinde daha rahat hareket ederler. Artı altyapıdaki oyuncuları da sınırsız koyacaksın. Çünkü onlar senin tabii 18 yaşındaki 17 yaşındaki adamı oynatacaksa hangi kulüp karşı çıkar demiştim.
Daha fazla oyuncu olacak abi.
Güven abi de beni yayından sonra da benim düşüncelerimi okudun demişti. Futbol Federasyonu'nun bu kararı almasında kulüp başkanlarının etkisi oldu. Çünkü bizim bünyemizde yapılmış olan hem sabah futbol ekonomi paneli hem de Fotomaç'ın ödül töreninde ki o zaman Nihat Bey yoktu, rahatsızdı. Geçmiş olsun, tekrar iyileşmiş. Sabahın futbol ekonomi panelinde kulüp başkanları Beşiktaş, Trabzon ve Galatasaray başkanlarının böyle talebi olmuştu ve bu talebin konusunda en çok ısrarlı olan da Beşiktaş başkanıydı Sayın Nur Çebi. Dedik sayıları arttıralım Sayın Başkan. O talep olarak da yabancıları da oynatalım dedi. Ben yabancı olursa bu kural delinir 14-14. Yerli açısından benim oynatılmasından yanayım ben. Tabii. Yabancı açısından değil. Çünkü sonra yolunu ayırmışsın artık. Ama bence Futbol Federasyonu doğru bir karar verdi. Bu süreç içerisinde artık hükmen yenilgi sözünün gündeme gelmesinin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu yakışmayan bir sözcük. Sen 35'e çıkarmışsan, altyapıyı da serbest bırakmışsan bu 50 kişi falan yapar, daha da fazla yapar.
Tabii.
Yani takımların 11 kişi sahaya çıkabilecek bir lüksü oluşmuştur şu anda, bir şans da oluşmuştur diye düşünüyorum. O söylemi kaldırırlarsa bence Futbol Federasyonu özellikle ikinci yarının başında bunu uygulayarak adaletsiz bir ortamı ortadan kaldırmış oluyor. Çünkü eğer ki birdenbire lig oynanırken karar verselerdi oyun oynayarak kural değişmezdi.
O yok tabii.
Herkes birinci yarıyı tamamlayacak. İkinci yarıya başlarken bu kuralı uygulamak herkese eşit mesafede olacak diye düşünüyorum. Futbol Federasyonu'nun bu futbolun 16 Mayıs'ta bitmesi için aldığı kararı doğru buluyorum.
Her şeye rağmen maçları oynatma çabası içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu Güven Taner. Dolayısıyla kadro konusunda da kulüplere destek sağlamış oldu.
vallahi eğer siz ligin boyu 1,5 ay kadar kısalmışsa, sonunda Mayıs ortasında bitecek, başlama bir ay sonra olacak özel durumda salgın nedeniyle böyle bir pozisyonda siz ligin Kulüp sayısını, o takım sayısını 21'e çıkardığınız zaman ne yapsanız düzeltemezsiniz bu yanlışı. Ama artık o yanlışın içinde ne yapılabilire geldik. O yanlışın içinde de bunlar yapılırdı. Bu şimdi doğru görünüyor ama onun içinde doğru görülüyor. Nasıl? İşte artık 9'a inse dahi sayı inmez. Niye? Amatörlerden de 7, 8, 10 çocuk. Orada sınır yok çünkü.
Tabii.
Onu da koyarsınız. Ha sayıca düşmezsiniz ama artık güçten düşersiniz. O başka. Yani benim ligim devam etsin de sen ne olursan ol şeyidir bu, yaklaşımıdır. Ama başka çare var mı? Yok. Bunu da sadece ve sadece salgın talihsizliğine değil, salgın ortamını yönetemeyen insanlara da bağlamak lazım. Yani bu salgın varken bu kararları aldılar, 21 takıma çıkardılar. O zaman bunlar da başımıza gelirdi. Artık bunları da yaşayacağız.
Güzel bir yer bitirdin 21. Şimdi ben burada hepinize soruyorum. Lig bitti. Diyelim ki yakıştırmak gibi olmasın. Kayseri, Ankaragücü, Denizli, Erzurum şu anda son 4 düştüler. Sizce düşerler mi?
4 takım düşecek dediler.
Geçen sezona atıfta bulunarak söylüyor Kemal Belgin.
Beni kimse düşüremez abi. Derim ki sen geçen sene düşürdün, düşürmedin, tuttun takımları.
Yine pandemi var.
Ha, yine var. Beni de düşürme kardeşim, onu düşürmedin çift.
Ama Kemal, burada sanıyorum %100 emin değilim ama %99 öyle olması gerekirdi.
Ne? Ha.
Sen bu koşullarda lige devam ediyorsan Futbol Federasyonu'na bir taahhütte bulunuyorsun. Yani senin kuralların neyse ben ona uyacağım.
Peki bundan evvelkiler?
Şimdi bu yıl için böyle bir taahhütte bulundun tekrar. Yani
Buna kulüpler, diğer Güven abi haklı, diğer kulüpler karşı çıkmadı buna.
Ne?
evet, hepsi de okeyledi.
Yayıncı kuruluş da çıkmadı. Neden çıkmadı? Daha çok maç, daha çok izleyici,
Daha çok para. <laughs>
Evet.
daha çok para. Herkes kulüp için de aynı şey. Yani hem maç kazandıkça gelir elde edilecek. Burada tek kulüplerin hesap edemediği, bir ara başlayıp sonra tekrardan kaldırılan seyirci olayı. Seyirci olayında bir mesafe kaydedilemedi.
Ha.
Çünkü bu Covid'den dolayı. Ama Güven abinin dediği doğru yani. Sonuçta oyun başlarken keşke bu kafadan Covid dönemi devam ediyordu bu lig başlamadan evvel.
Taahhütte bulunuyorsun yani.
Yani ve artarak devam ediyordu. Bu kuralı baştan koyabilirlerdi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun danışmanlarının daha güçlü olması gerekir. Bu akıl fırtınasını bence lig başlamadan evvel yapacaksınız.
Tabii tabii.
Herkes fikrini ortaya koyacak. Ondan sonra bu kararı baştan alacaksınız. Keşke alsaydınız baştan. Bugün çok daha farklı şeyler görebilirdik. Oyuncu olarak da çok farklı şeyler görebilirdik. Belki kulüpler Yerli oyuncuları transfer etme konusunda daha fazla çaba sarf edebilirlerdi.
Yani Futbol Federasyonu dediğin kulüpler üstü bir kuruluşsa, kulüpler için oluşmuş bir kurumsa, çatı kuruluşsa Futbol Federasyonu sorun üretmeyecek.
Çatı kuruluşu zaten.
Futbol Federasyonu sorun çözecek. Sorunların nasıl çözülebileceğini veya sorunların doğmasının bile önlenmesi için önlem alacak yani. Yani Futbol Federasyonu dediğin odur. Bizde arkadan geliyor.
De.
Peki biz hemen lige dönelim. Saha içine dönelim daha doğrusu. Yani çok bu hafta saha içinde de kalamayacağız. Saha içinde yaşananların saha dışına yansımaları çok fazla oldu. Karagümrük Galatasaray maçıyla başlayacağız. Bu arada ekranlarınıza son dakika bilgisi olarak yansıdı. Bu maçta kırmızı kart gören Marcao'yla hakem tarafından kırmızı kartla cezalandırılan, tribüne gönderilen Fatih Terim de beklenildiği gibi PFDK'ya, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi.